Banka hesaplarına konan hacizler kaldırılabilir mi? Son zamanlarda çok sık rastladığımız sorulardan birisi de icra borçlularının banka hesaplarına konan hacizlerin kaldırıp kaldırılamayacakları konusu oldu. Aslında 30 milyonu aşmış olan icra dosyasına baktığımızda bunu anlamak çok da zor olmuyor. Alacaklılar haklı olarak alacaklarını tahsil etmek için borçlunun banka hesaplarına taşınır ve taşınmaz mallarına, hatta varsa markalarına bile haciz uygularken borçlular da kendi açılarından bir çıkış yolu arayıp bu hacizleri kaldırmanın bir yoluna bakıyorlar. Bankadaki alacaklar veya banka hesapları borçlunun üçüncü kişilerdeki alacakları statüsündedir. Bu nedenle alacaklı veya alacaklının avukatı yani vekili icra dairesinden 89'a 1 denilen bir ihbarnamenin bankaya gönderilmesini talep eder. İcra müdürlüğü bankaya yazıyı gönderir ve borçlunun doğmuş ve doğacak alacaklarına haciz konmasını yani işlenmesini talep eder. Banka ihbarnameyi almış olduğu tarihten itibaren borçlunun hesabına haciz uygular. Örneğin o esnada hesabınızda 5000 liranız vardı ve haciz uygulandı. Başka bir deyişle bloke kondu. Alacaklı da 6 ay boyunca bu paranın icra dosyasına aktarılması için icra müdürlüğünden hiçbir talepte bulunmadı. İşte bu durumda kanun borçluya şöyle bir hak tanıyor ve diyor ki ben banka hesaplarına uygulanan hacizi menkul mallara yani araç gibi mallara uygulanan haciz statüsünde değerlendiriyorum. Eğer 6 ay boyunca alacaklı bunu istemezse sen borçlu olarak icra müdürlüğüne başvurup banka hesabındaki hacizin kaldırılması için yazı yani müzekkere yazılmasını talep edebilirsin. İcra müdürlüğü müzekkereyi yazacak. Müzekkere bankaya ulaşır ulaşmaz banka koyduğu hacizi kaldıracak ve siz de haliyle bloke konmuş olan alacağınıza kavuşabileceksiniz. Buradan anlamamız gerekense alacaklı olarak dosyanızı doğru takip etmenizdir. Çünkü haciz konduğunda siz parayı istemedikçe borçlunun icra faizi de artmakta, aynı zamanda hacizin düşme ihtimali de bulunmakta. Bu nedenle sürelere çok ama çok dikkat etmelisiniz.